Hocam anahtar sembolü mesela tasavvufta da çok karşımıza çıkar ama ezoterizmde de farklı anlamları olabilir. Mesela tasavvufta dört dişli bir anahtar vardır.
Evet, aslında tasavvufta dört dişli belki de en doğru anahtardır.
Öyle mi?
Dört enerji ve dört kapıyı anlatır. Ama anahtar bütün kadim bilgelikte kapıları açan, kapıları açma gücünü anlatan bir semboldür. Ee, anahtar fil dişi anahtar olarak vardır genellikle ve bir ucu kırıktır. Bu kadim bilgelikte, Vedalarda e, ve Mısır'da herkesin kadim bilgeliğe ulaşamayacağını anlatan bir semboldür. E, altın anahtar hakeza e, meşhur Ankh anahtarı da bu altın anahtarın artık soy, somutlaşmış halidir. Ankh anahtarına geldiğimiz zaman Ankh anahtarının sırrını çözmek için e, çok önemli bir şey var. O Ankh anahtarının ortasındaki yazıda iki tane daha Ankh anahtarı vardır. Dolayısıyla sizin onu çözebilmeniz için Ankh anahtarının tamamını çözmeniz lazım. Onu bulamadığınız sürece o yazıyı çözmemiz mümkün değil. Onun için Ankh anahtarının, yani yaşam anahtarının e, sırrı hep gizli kalmıştır ve kalmaya devam edecektir. İnsanoğlu Ankh'ın anlamını çözene kadar.
Hocam Anadolu sembollerinden de bahsetmek isterim. Mesela Nemrut Dağı'nda bir aslan e, sembolü vardır.
Muhteşem. Evet.
Üzerinde yıldızlar vardır. Değişik bir semboldür bu kabartma, bu aslan kabartması.
Evet.
Üstündekilerle bize ne anlatmaya çalışır ve Anadolu'da daha bundan başka binlerce özel sembol var. Neler diyeceksiniz?
Ee, Hakan Ustam, Anadolu sembol anlatımının, sembol ansiklopedisini bence yüzde yetmiş beşini taşır. Anadolu, kadim Anadolu, kadim Anadolu sembolleri. Biraz evvel bahsettiğiniz gibi Nemrut, e, o aslan heykeli, e, Nemrut'a gidenler, Nemrut'u gezenler bilirler ki orada krallar, kartal, e, kralların başları vardır. Ve Nemrut Dağı'nın doğu ufkuna bakan taraftadır büyük heykel. Batı tarafında da bir başka aynı şekilde platform vardır. Batı tarafında da o heykellerin farklı şekilleri vardır. Buradaki aslan yaratılışı, gücü aslan burcunu bir defa e, burç olarak aslan burcunun e, temsil ettiği için gücü, e, yönetimi ve erki sembolize ediler. Üzerindeki yıldızlar e, burçları ve gezegenleri aynı zamanda kadim Anadolu uygarlığındaki var olmuş olan medeniyetleri anlatır. Oradan geçmiş olan kadim Anadolu'nun Orta Asya'dan beri gelen Türk boylarını veya kadim Anadolu bilgeliklerini anlatan yıldızlardır. Onların hepsinin sayıları özeldir. Aslanın başındaki sayı, sırtındaki sırtında mesela üç tane büyük yıldız vardır.
Evet.
Ee, üç yıldız taşır. Aslanın ayaklarında toplam alt kısmında yedi tane yıldız taşır. Ee, gene gövdesinde aşağı yukarı beş oluşmuş beş tane yıldız vardır.
Evet.
Bunların hepsi bir sayı sembolizmasıdır ve hiçbirisi aslanın yüz çehresine gelmez. Bunların hepsi bir çenesinin altı hilal vardır.
Çenesinin altında da bir hilal var.
Ee, bunların hepsi bir kadim bilgelik olgusudur. Bu aslan etrafındakilerle baktığınız zaman mesela bir kartal vardır. Kartalla beraber yer alırlar. Bildiğiniz yaratılışın göksel ve yersel güçlerin dengeli olmasını sağlayan bir az, e, sembol grubudur. Biraz evvel dedim ya, bir sembol okumak için bütün grubu okumak ve o bölgenin tarihini veya kişisel tarihini bilmemiz lazım. Anadolu çok önemlidir. Ee, bunu biraz evvel bahsettim. Ee, sembollerin dili eğitimimizde de sevgili Elif Oktay Ustam anlatacak. Halılar mesela, kilimler, Anadolu kilimleri. Yine Anadolu e, büyük yapıtları içindeki tarihi eserlerin içindeki büyük semboller. E, Selçuklulardan kalma büyük binalar.
Kartal sembolleri.
Kartal sembolü var.
Mesela nedir hocam kartal sembolü?
E, Selçuklulardaki kartal önce iki başlıdır. Bir baş sola, bir baş sağa bakar. Geçmiş ve geleceği anlatan semboldür. Ee, gün doğum, doğumu ve ölümü anlatan bir baştır. Hepsi bir vücutta toplanır ve kartalın iki kanadı açıktır. Daha sonra Selçuklar'da e, orada bulunan Hititlerden ve Urartulardan kalma alışkanlıkla bu kartal sola bakan bir başa çevrilmiş ve tek başa çevrilmiştir. Kartalın başı sola çevrilmiştir. Yani geleceğe çevrilmiştir. Ve kartalın kanatları daha yukarı açılmıştır. Bu geleceğe bakmanın, geleceği şekillendirmenin anlatan bir şeydir. Kartal, geçmiş ve geleceğin birleştiği anı sembolize eden çok güçlü bir semboldür. Ve göklerin kralı diye bilinir. Ee, koruyucu bir hayvandır. En önemli özelliği çok yüksek yerlerden e, çok küçük hayvanları görebilmesidir ve kartalın başka bir özelliği vardır. Kartal yaşlandığı zaman dağa çekilir. Kimsenin bulmadığı bir dağa çekilir. Ee, önce tırnaklarını yolar gagasıyla, sonra gagasını vurur, kırar ve orada tırnak pençeleri yeniden çıkana ve gagası yeniden şekillenene kadar bekler. Bu kartalın yeniden doğuşudur.
Çok önemli bir sembol.
Kartal ve aslan her hayvana ilahi bir sembol olarak güç yüklememiş toplumlar.
Evet. İki.
Kartal ve sem ve aslan iki ayrı hayvan değil mi?
Evet.
İlahi güç yüklenen.
Evet. Biri gökyüzünün gücü, biri yeryüzünün gücü. Bunu daha evvel de söylemiştim. İki güç, iki yeri sembolize eder. Aslan güneş ve ateşle sembolize edilir. Kartal hava ve taçla sembolize edilir. İkisi de aynı gücün madde alemi ve mana alemindeki sembolleridir.
Ateş dediniz hocam, ateş.
Ateş doğrudan doğruya tanrısal bir semboldür Hakan Üstadım.
Bir güç kaynağından bahsediyor değil mi?
Evet. Bir güç kaynağından insanın hep ulaşamadığı, ulaştığı takdirde canının acıyacağını düşündüğü bir semboldür. Ee, Tevrat'ta Musa hikayesinde Musa'nın dağa çıktığı zaman karşısında çalılar arasında yanan bir ateş görür. Ateş görür. Ve ateş ona kutsal mekandasın, ayakkabılarını, çarıklarını çıkart der. Yine hakeza e, Hazreti Muhammed miraca çıkarken ateşle karşılaşır. E, bütün inanç sistemi yine e, Zerdüştler ateşle inisiye olacağını düşünür. Bütün inisiyasyon yöntemlerinde, bütün inisiyasyon okullarında, bütün ezoterik kadim okullarda bir ateş sembolizması vardır. Buradaki ateş kalbin temizliğini anlatır. Kalp temizlenmesiyle ilgili bir semboldür. Ateş, kalbin arınması, insanın kalbindeki yanlış duyguları, olumsuz duyguları temizlemesini sembolize eder. Su bedensel e, arınmadır. Ateş yürek duygusal arınmadır. Ondan sonra insan toprağa yürümeye başlar. Bu bütün inanç sistemlerinde suyla arınma, ateşle arınma ve secde olarak da geçer.
Hocam ay, ay yıldız, ay dede.
Evet. Ee, Ay dede dediğimiz zaman tabii bir e, dedim ya, kadim bilgelik karanlık Avrupa'da ve karanlık insan çağında birazcık değiştirilmiştir. Ay dişil bir yapı olmasına rağmen dede formatı <laughs> eklenerek erile çevrilmeye çalışılmıştır. Ee, biraz da üzerindeki yüz, dünyadan görülen tek yön olan dünyaya bakan yüzünün üzerinde bir göz, kaş, ağız, yaşlı bir adam formatı olmasından dolayı ay dede.
Mesela benim babama torunları ay dede derler.
Evet, <laughs> ay dede. Evet böyle ama ay, özellikle hilal ay, e, başlangıç hilali ve bitiş hilali olarak ikiye ayrılır. Başlangıç hilali yeni bir doğumu, bitiş hilali yeniden doğmak üzere kapanmayı, evrilmeyi sembolize eder. Türk bayrağındaki ay yıldız kapanma ve yeniden başlangıç yöne bakan hilaldir. Önündeki yıldız e, Venüs gezegeninin o zaman bulunduğu muhteşem sabah akşam yıldızının bulunduğu konumla oluşmuştur. İkisi birlikte yeniden bir varoluşu anlatır. Yeniden varoluşun, yeniden bir ülkenin, bir e, ırkın veya bir topluluğun özgürlüğe ve yeniden varoluşunu anlatan bir sembol olarak geçebilir.
Hocam çok önemli başka bir sembol. Balık.
Evet, balık <laughs> sayısına göre değişir.
Sayısına göre de değişiyor öyle.
Ee, balık, kadim bilgelikte mesela son dönemde İsa, Hazreti İsa'yı sembolize eder. Balık bolluk bereketi sembolize eder. Balık e, aslında sudan gelen yaşamı sembolize eder. E, hatta balıklar farklı balıklar. Turna balığı başka şey, e, köpek balığı başka şey, yunus, yunus başka şey, e, alabalık başka şey sembolize eder. Bütün önemli olan turna balığıdır sembolde e, var olan.
Öyle mi?
Hatta Yakup içinde bir balık karnından gelmedir diye anlatılır. Balık hem dişil yanı hem de yaratılışın doğurgan yanını da sembolize eder. Yine balık bolluk bereketi anlatan bir semboldür. Rüyalara baktığınız zaman bolluk bereketi getirir.
Balık gören sevinir değil mi?
Bu sevinir, mutlu olur, zengin olur denir.
<laughs>
Yine balık e, insan için doğal elde edilebilen bir doyurucu besin olduğu için de beslenmenin ve varoluşun sembol olarak kullanılabilir.
Hocam boğa ve boynuz ayrı ayrı da hani sormak gerekir belki.
Tabii boğa bir, bir defa bir burcun dönemidir. Ee, bakın işte hemen geldi iki ayrı yorum. Ee, boğa Anadolu uygarlıklarında veya Yunan sfenkslerine baktığımız zaman kurban edilen bir hayvandır. Bir erkek tarafından boğazı kesilir. Ee, yer altı güçlerine kanı akıtılır. Burada sebep bir dönemin bittiği. Aslında o boğa e, dişil yanın e, gücünü anlatan bir semboldür. İnektir orada aslında kurban edilen ama boğaya çevrilmiştir. E, bir burcun bir boğa döneminin bittiğini anlatan bir semboldür. Yine kurban edilerek e, yer altındaki depremlerin, e, zelzelelerin bitmesini, yani yer altındaki tanrılar diye insanların kabul ettikleri kişilerin e, gazaplarından kurtulma adına kurban edildiği gösterir. Aslında e, bir dönemin kapanması veya bir e, Nazardan korunma, kötülerden, kötü enerjiden korunma olarak da kullanılan bir sembol olarak düşünebiliriz.
Hocam yine Anadolu'nun kadim sembollerinden biri olan Hitit güneşini sormak isterim.
Ee, Hakan Üstadım, Hitit güneşi çok önemli bir sembol. Şöyle ki e, gerek sayısal algoritması, üzerinde bulunan çubukların sayısal algoritması, gerekse içindeki şekil, biraz evvel bahsetmiştim, yaşam çiçeği demiştim. Yaşam çiçeğinin belki de ilk prototipi diyebiliriz. Hititlere ait olmasının nedeni Anadolu topraklarında yaratımın ve yaşamın çok önemli bir sembolünü anlatır. Üzerinde bulunan sayılar on iki tane çubuk vardır. on iki, biraz evvel bahsetmiştim, kadim sistemin en kutsal geometrik sayısıdır. Altında tabanda köklü bir ağaç sembolü vardır Hitit güneşinin. Bu da toprağa ve geleceğe bağlantıyı anlatan bir semboldür. Güneş ismi üstünde varoluşun, yaşamın ve büyük erkin sembolüdür. Tıpkı aslan gibi, tıpkı kartal gibi güneş insanoğlunun yaratılışla ilgili bir semboldür. Hitit güneşi bütün tarihe, bütün Anadolu tarihine ve bütün yaratım tarihine çok ciddi aktarılmış bir semboldür, bir alegoridir. Hitit güneşi ile özgürlük anlatılır. Hitit güneşi ile yeni bir uygarlığın başlangıcı anlatılır. Hitit güneşi bir kültür e, sembolüdür. Bilgelik sembolüdür. Ve Hitit güneşi Selçuklularda da okulların, Selçuklu okullarının veya medreselerin üstlerine veya çatılarına konan bir semboldür.
O kadar önemli.
Evet.
Hocam ejderha sembolü herhalde Doğu Doğu ezoterizminde daha çok kullanılıyor değil mi?
Çok fazla uzak doğu sembolizminde ejderha kullanılır. Çünkü inanç odur ki e, insanlıktan evvel dünya üzerinde, bu boy, bu gezegen üzerinde e, kadim atalardan ejderha formunda varlıkların yaşadığı inanılır Japonlar tarafından. Aslında ejderha dört büyük enerjinin, çünkü dört enerji, orada beş ejderha vardır. Beş renkli ejderha vardır. Beş, dört enerjiyi ve beşinci enerjide insanı anlatan bir yapıdır. Ejderhalarla mücadele insanın kendi egoları ve kendi e, negatif yanlarıyla, kendi e, mücadele etmesi gereken, kendisini dünyaya bağlayan, madde alemine bağlayan yanlarla mücadele etmesini sağlayan bir güçtür. Her insanın bir ejderhası vardır. Bu ejderha o insanı insan yapan e, egoları, hisleri ve duygularıdır. Bir noktada galiba negatif yanımız diyebiliriz.
Yılan hocam.
Çok farklı şekillerde görüyoruz.
Evet. Evet, yılan
Birazcık herhalde derin bir ilahilik de yüklenen zaman zaman, zaman zaman kötücül olarak algılanan, değil mi?
derin sembol. Kötü. İşte dedim ya, hep sembollerin çift tarafı, iki tarafı.
Terazinin iki tarafı var ve yılan en önemli sembollerden biri.
Evet. Mesela yılan bilgeliğin sembolüdür. İncir ağacında vardır. Ama anlatılan odur ki işte elmayı dalından koparıp Havva'ya veren hayvandır. Bunun için de söz, sürüngen olması ile cezalandırılmıştır. Oysa kadim bilgelikte e, yılan hem tıpta hem eczacılıkta e, birbirine sarılmış iki yılan olarak vardır. Eczacılıkta bir dalda yılan, öbür tarafta bir e, dal vardır, defne dalı vardır. Bu iki yılan yaşamın ve ölümün sembolüdür. Aynı zamanda D N A'yı sembolize eder. D N A sarmalını sembolize eden bir e, yapıdır yılan. Ve yılan bilgeliğin ve farkındalığın sembolü olarak geçer. Yine hakeza ters tarafa baktığımızda kötülüğün, siyah enerjinin veya yer altının sembolü olarak da yılanı görüyoruz öğreti sistemi içinde.
Güneş hocam.
Güneş okült bilimde e, Tanrı'nın görünebilen yüzü olarak anlatılır. E, ve güneş bütün bilgelikte, bütün bilgelikte eril bir semboldür. Ve aydınlanmanın, doğumun, yeniden başlangıcın sembolüdür. İnsanoğlu tarafından şükredilen tek güç, tek gök cismidir. Mutlaka insanoğlu bütün ibadetini güneşe yönelerek yapar. Güneşin döngüsüne, güneşin çizdiği spirale göre yapar. Ve güneş hep kralların, hep yüce insanların başı üzerinde sembolize edilmiştir. Onların gücünü, onların tanrısallığını sembolize eder. Yaratılışın, Allah'ın, Tanrı'nın görünebilen, farkındalığına ulaşılabilen yanı ile sembolize edilmiştir. Bunun sebebi de çok basit. Çünkü güneş yaşam enerjisidir. Ve insanoğlunun varoluşunun nedeni, dünyadaki yaşamın varoluşunun nedeni güneşe bağlandığı için böyle bir düşünce vardır.
Haç desem hocam.
Ee, Hakan Ustam, haç dediğimiz zaman hemen birçok dostumuzun, birçok izleyenin kafasında soru işaretleri oluşuyor. Ama haç bir inancın sembolü değildir. Haç çok eski sembolü, hayır.
Hristiyanlığın sembolü değil midir hocam?
Ee, haç çok eski, e, Orta Asya'da bile kullanılabilen, e, Efsane anlatıma göre Atlantis kökenli, Hintlilerin çok kullandığı e, bir sembol. Bu sembolün anlatımı yaşamla ölümü anlatır. E, gönye bunun birçok yerde kullanılan gönye bunun kısaltılmış halidir. Ve haç aslında dikey değil, çapraz kullanılan bir semboldür. Yani çapraz kullanılır. Sonra bu dikey çevrilmiş. Hristiyanlıkta da bir kolu yukarı çekilmiştir. Haça baktığımız zaman farklı haçlar görürüz. Ee, bu haçlar e, birçok inanç sisteminde farklı şekillerde olabilir. Aslında haç svastikanın kolları kesilmiş halidir. O uzun çıkıntıları koparılmış halidir. Dolayısıyla iyice maddeleştirilmiş, iyice insana indirilmiş bir semboldür. Ama gerçek anlamıyla yukarıdan aşağı inen bölümü mana alemini, sağdan sola giden bölümde madde alemini anlatır ki bu e, bize ölümle yaşamın bir olduğunu ve biz ortasındaki, tam haçın ortasındaki noktada dururuz. O da bizim insanın varoluşunu anlatan bir sembol olarak geçer.
Hocam Horus'un gözü çok yerde karşımıza çıkan bir sembol. Ne demek?
Evet, Horus'un iki gözü iki farklı anlamda. Biraz evvel bahsetmiştim. E, semboller çift taraflı kullanılır diye. Sol gözü e, her şeyi gören göz olarak pozitif tarafta kullanırken sağ gözü yine her şeyi fark eden e, negatif tarafın sembolü olarak geçer. Aslında anlattığı Horus'la hiç alakası yoktur. O göz, sol göz dediğimiz şey, eğer insan beynini yukarıdan aşağı bir kesit halinde alırsak, tam lobların ortasından, iki lobun ortasından bir dikey kesersek, içeride bulunan pineal glandın bulunduğu büyük bölüm bir Horus gözü haline gelir. O Horus gözü bize bütün yaşamın buradan şekillendiğini, buradan e, biçimlendirildiğini ve burada farkındalığına varıldığını, her şeyi biz istersek Horus gözü dediğimiz üçüncü göz diye de sembolize edilen yerden görebileceğimizi gösterir. Bununla ilgili şekil göndereceğim.
Hocam e, bu noktada Anadolu'ya dönecek olursak herhalde halılar ve halıların üzerindeki sembolizmalar çok önemli. Bununla ilgili bir eğitim çalışmanız da olacak e, Ezber Bozan Akademi'de.
Var. Evet.
E, siz o noktada neler söyleyeceksiniz hocam? Halılar çok önemli herhalde.
Ee, sevgili Hakan Ustam, halılar,
Halılarla konuşmuş yani e, kadınlarımız, Anadolu kadını herhalde değil mi hocam?
evet. Evet. Halılarla ve halıların üzerindeki motiflerle konuşmuştur. Her bir halı motifi birbirinden tamamen farklıdır.
Her motif o halıyı dokuyan kişinin kendi ruh halini yansıtır. E, o anda içinde bulunduğu duyguları şekillendirir. Aynı görünen motifleri incelemeye başladığınızda hepsinde bir farklılık görülür. Dolayısıyla Anadolu kilimi, Anadolu halıları kupondur diyebileceğimiz, ikinci bir örneği olmayan kilimlerdir. Değerli Elif Oktav Hocam bu konuda bir ihtisası da var. Bahsettiğiniz gibi eğitimlerimizde özellikle kendisi Anadolu üzerine duracak bu sembollerde. E, her biri bir hikaye anlatır bütün kilimler. Bütün kilimler bir efsane Anadolu hikayesi anlatır ve bunu anlatırken de o yörenin, o halıyı dokuyanın yaşadığı olaylarla ilgilidir. Ve yorumlarken de dikkatli olmak gerekir. Çünkü biraz evvel dedim ya, o yöreyi bilmeniz lazım. O sembolü yorumlamanız için e, o bilgeliğe sahip olmanız lazım. Evet, genel semboller kullanılmıştır. E, kadim semboller kullanılmıştır. Ama o yöreye ait de kişileştirilmiş sembol dili de mevcuttur.
Hocam e, kemikler diyeyim. Kuru kafa, kuru kafa ve kemikler.
Kuru kafa e, yıllardır ölümü sembolize etmiştir. Ancak bize anlattığı ölümün bir son olmadığıdır.
Yani vücut gitse de kemikler kalıyor mu diyor hocam.
Kelime, kemiğin kalmış olması bize yaşamın e, bitmediğini, yaşamın devam ettiğini, dolayısıyla mutlaka bir parçamızın bu sistemde, madde aleminde var olduğunu görür. Tıpkı Einstein'ın hiçbir şey yoktan var olmaz, hiçbir şey var olan hiçbir şey de yok olmaz mottosunun çok net bir sembolizmasıdır. Ee, genellikle kuru kafanın yanında iki tane kemik kullanılır. Bunlar uyluk kemikleridir. Büyük bacak kemikleridir. Bu çapraz şekilde kullanılır. Ee, bütün sembollere baktığınızda kuru kafa iki yanında iki tane kemik görürsünüz. Bu çaprazlama kullanılan ki korsanlar bunu çok kullanırlar. Korsan bayraklarında bu vardır. Korsanlar bunu çok kullanırlar. Onlar özgürlüğü ve e, sonsuzluğu bu şekilde anlatırlar. Ve kuru kafa ve iki yanındaki kemik hiçbir zaman için yok olmayacaklarını, atalarını ve soylarının devam edeceğini gösterir. Aynı zamanda da ölüme meydan okunduğunu, e, ölüme baş kaldırıyı da anlatan bir semboldür.
Hocam renklerin de belli anlamları ve sembolik değerleri var anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Mesela ben kırmızıyı çok severim ve merak ederim. Kırmızının anlamı nedir?
Kırmızı ateşin e, büyümenin, yaratılışın sembolüdür. Her ne kadar utanç ve e, mahcubiyetle sembolize edilmekle beraber, onu anlatmakla beraber aslında kırmızı e, kök çakrasında rengidir.
Ve maddesel alemdeki hesaplaşmanın rengidir kırmızı. Kan da onun için önemlidir. Kan da kırmızıdır çünkü.
Adem kanı kırmızı.
Adem kanı kırmızıdır. Türk bayrağı kırmızıdır. E,
O, o da Ademlerin e, birliği olduğu için kırmızıdır.
bayrağı olduğu için ve de kanla şekillendirildiği için kırmızıdır.
Hı hı.
E, kırmızı,
Bazı bayraklarda da kırmızıyla mavi yan yanadır değil mi hocam?
evet, mavi göklerin kırmızı yeryüzünün veyahut da kırmızı tanrısallığın mavi maddenin, suyun sembolüdür.
Biraz açalım mı?
Dolayısıyla kırmızı ile mavi temsil eder.
İki farklı ırkı da temsil etmez mi?
Evet, kırmızılar ve mavi bu ne oğulları yaşadığını sembolize eder.
Yani Adem oğulları ve Adem olmayanların birlikte yaşadıkları.
E, beyaz arada sulh ve sükûnu sembolize eder. Aradaki beyaz renk konmasının nedeni budur. Türk bayrağında beyaz yıldız, ay yıldız konması nedeni de buradan temiz bir ırkın doğacağını, yeni bir ırkın, temiz, ari bir ırkın var olduğunu anlatır. Kanla yaratılmış bir ülkenin, bir özgürlüğün, bir yapının varlığını gösterir. Dediğiniz gibi renkler çok önemlidir. Renklerin her biri bir sembol dilidir ve her biri tek tek bulundukları sembole göre ayrı ayrı anlatılması gerekir. Mutlaka ve mutlaka dediğim gibi sembollerin birlikte kullanılması başka şeydir. Tek tek ifade ettikleri başka şeydir. Burada bilgelik bu hepsini birleştiği zaman ayrı ayrı yorumlamaktır. Biraz evvel dediğiniz gibi kişisel sembollere döndüğü zaman tarot kartında dediğim gibi hepsini görmek lazım. Bütünü görmek lazım. Bir sembol okumak için bütünü görmek lazım.
Evet. Hocam e, ezoterizmde herhalde e, kuğu da çok önemli bir sembol. Mitolojide de çok önemli bir sembol.
Çok önemli. Kuğu boynu büküklüğü, beyazlığıyla saflığı sembolize eder. E, boynu büküklüğüyle kabulü sembolize eder. Ve de asaletiyle saf, temiz ve kabulde olan birinin her zaman için asil olacağını gösterir. İstisna bir e, durum vardır. E, bunun filmi de çekildi. Siyah Kuğu. E, bu çok önemli bir sembol. Siyah kuğu kadim bilgeliğin asaletini gösterir. Kadim bilgeliğin ve istisna olmanın sembolüdür. Herkes siyah kuğu olamaz. Beyaz kuğu olabilirsiniz. Ama siyah kuğu olmak başka şeyler gerektirir. Fedalar gerektirir ve yalnızlık gerektirir.
Çok ağır anlamları varmış hocam kuğunun.
Evet, siyah kuğunun anlamı çok ağırdır. Ee, kuğu olunabilir ama siyah kuğu herkesin
Hocam bilgiye ulaşma anlamında da kullanılıyor sanki değil mi?
bilgelik.
Eskiden e, okuduğum bir şeyi şimdi yanlışsam ne olursun izleyenlerimiz de affetsin. Apollon'u mu taşıyorlardı Thule?
Evet Tuğla, Apollon'u taşırken siyah kuğu Ee, eski İsevi inancında, Hristiyan hacında, hacın ortasında yavrularını yiyen kuğu vardır. Ee, bu şu demektir. Yavrular için kendi kalbini dağıtan bir kuğudur. Kendini yarmıştır kalp kısmını ve yavrularını kendi kanıyla besleyen bir kuğuyla sembolize edilmiştir.
Çok iyi.
Ee, bu şu demektir. Dişil anne, dişil yaratıcı, ana tanrıça çocukları için kendini feda edebilir.
Neden diyorsunuz?
Bu haç çok kutsal bir haçtır ve çok enteresandır. Kolu yukarıda değildir, aşağıdadır. Efsaneye göre Meryem'in kendi çocukları için kendini feda ettiğini gösteren annelik tarafıdır. Yine İsa'nın yeniden doğarak, Mesih dedikleri hikaye buradan gelir. Yeniden doğarak çocuklarını yeniden var edeceğini anlatan kadim bir bilgeliktir. Ve kuğu pek bilinmez ama e, Anadolu topraklarında yine çok önemli bir semboldür. Avlanması, vurulması yasaktır. Çünkü kuğu bir eve ve bir mekana uğur ve yaşam getirir.